Merhaba Danalar, sizleri çok özledim. Umarım siz de bizleri özlemişsinizdir. Ee, belli bir süre birlikte olamayacağız ama bu süreçte sizlerle birçok video paylaşıyor olacağız. Sanat etkinliklerimiz, şarkılarımız, rontlarımız, oyunlarımız buradan devam ediyor olacak. Ee, ben bugün sizler için güzel bir sanat etkinliği seçtim. Evde kolaylıkla bulabileceğimiz yumurta kolimiz, e, rulo peçetemizin e, artı, yani artık malzemeleri de değerlendiriyor gibi olacağız bugün. Kapaklarımız, e, unumuz ve e, boyamız var. E, sanat etkinliğimizin adı Tren. Bu etkinliğimize ilk önce e, bu boydan boya kestiğimiz yumurta kolisini boyayarak başlıyorsunuz. Ben daha önce bunu boyadım sizler için. Ve aynı şekilde trenimizin en başını da boyuyoruz. Bunları bu şekilde yapıştıracağız çocuklar. Bunları istediğiniz gibi boyayabilirsiniz sulu boyayla. Şimdi ben boyamış olduğum kolilerimi yapıştırıyorum. Buraya uhumuzu sürelim. Bunu şu şekilde biraz bastıralım. Zaten hemen yapışacaktır. Evet. Daha sonra trenimizin tekerleklerini yapıştırıyor olacağız. Onları da e, şu şekilde yapıştıralım. Evet. Şöyle bastıralım. Diğer taraflarını da hızlı bir şekilde yapıştıralım. Bunu siz hayal gücünüze bağlı daha güzelleştirebilirsiniz. Biz size buradan çeşitli öneriler veriyoruz. Bu şekilde yapıştıralım. Evet, bunu belli bir süre kuruması için bir kenara bırakalım. Ee, vagonumuzun içine, en baştaki vagonumuzun içine birazcık pamuk koyuyoruz. Şöyle birazcık yukarıda durursa daha güzel olur. Dumanı tutuyormuş gibi. Ee, daha sonra bunları güzelce e, şekillendirebilirsiniz. Yani üzerine şekil çizebilirsiniz boyaların. Daha güzel de e, süsleyebilirsiniz. E, bugünkü etkinliğimiz bu kadar.